Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kara lahana sarması yapacağız. Şu şekilde üç dört adet domatesim, bir tutam maydanozum, iki tane soğanım, biraz da sarımsağım var. Onları robottan geçireceğim. Kara lahanalarımı şu şekilde dizdim. Onları da güzelce haşlayacağım. Şöyle kaynar suyumun içine lahanalarımı koyuyorum. Bir iki dakika kadar haşlayacağım. Şöyle haşlanınca güzelce alıyorum. Şimdi iç harcını hazırlamak için şu şekilde tencereme bir kepçe kadar, bir buçuk kepçe kadar zeytinyağımı ilave ediyorum. Robottan geçirdim. Soğanım, maydanozum, domatesim ve sarımsağımı ilave ediyorum. Şöyle ben biraz fazla yapacağım. Yaklaşık bir kilo kadar kırık pirinç kullandım. Baharat olarak kimyon, karabiber, tuz, nane, kırmızı toz biber kullanıyorum. Şu şekilde güzelce karıştırıyorum ve ocağa alıp kavuruyorum. Şöyle lahanalarımı haşladım, sudan aldım. Şu şekilde ortasındaki iri tarafını alıyorum bıçakla. Şöyle yan bir şekilde saracağım. Aynı işlemi hepsinde uyguluyorum. Lahanalarımın hepsini güzelce sardım. Şimdi tencereme yerleştiriyorum.
Şimdi güzelce sosunu hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı kadar domates salçam, bir çay kaşığı kadar tuzum var. Şöyle iki bardak kadar sıcak suyumu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Lahanamın üzerine döküyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Son olarak da şöyle bir zeytinyağı gezdireceğim biraz. Altını kısıp pişmeye bırakıyoruz.